Arkadaşlar iyi günler. yedinci dersimizde size filografi örgü tekniklerinden döngüsel ve yıldız sarma veya örme tekniğini göstereceğim. Örnek görüyorsunuz arkadaşlar. Döngüsel sarma tekniğinde desenin şekline göre ya da ya sola doğru ya da sağa doğru karşılıklı çiviler kullanılarak ve U yapılarak tel sarımı yapılır. Arkadaşlar genelde biz saat istikametinin tersi. Şu an mavi oklarda da gördüğünüz gibi saat istikametinin tersine sarım yapılır. Bu teknik nasıl uygulanır? Arkadaşlar şu an şekilde gördüğünüz gibi bir kalp şekli var. Başlangıç noktamız bir, iki. Kaç kat saracağız? Örnek olarak üç kat diyelim. üç kat sarıyoruz. bir, iki, üç kat sardık. Üçüncü katta veya dördüncü katta üçüncü çiviye geçiyoruz. üç ile dört. bir, iki, üç. Geçtik beşe. beş, altı. üç kat sarıyoruz. yedi, sekiz, üç kat sarıyoruz. dokuz, on, üç kat. Hepsi genelde aynı kat sarılır. Bazı yerlerde, dar olan yerlerde iki kat yaparsınız. Geniş olan yerlerde üç kat yerine beş kat yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar dönüyor. Çivi en son ikiden bire geldiği zaman birden ikiye başlamıştık. Çivilerimiz döndü. Şu şekil, bakın şu şekil döndü. ikiden bire geldiği zaman yine üç kat yapıyoruz ve sarımımızı tamamlıyoruz. Zaten adından da anlaşılacağı üzere dönüyor, döngüsel. Bakın dönüyor. Saat istikametinin tersi. Başlangıç. Başlangıç yerimiz burasıydı. Döndük ve sarımımızı tamamladık arkadaşlar. Sarım kolay bir sarımdır. Görselliği çok güzel bir sarımdır. Ee, bu sarımdan sonra, bu teknikten sonra size kubbe ve kömbet dediğim, benim isim verdiğim bir tekniği size göstereceğim. Buna benzer ama görselliği daha değişik. Bundan e, bazı şekillerde daha güzel. Özellikle yuvarlaklarda, dairelerde ben e, döngüsel yerine kubbe veya tömbek dediğim tekniği kullanıyorum. Daha güzel bir görünüm elde ediyoruz.
Buradaki şekilde görüyorsunuz. Bir önceki zaten neydi? Kalp şekliydi. Bu da yandaki şekilde ise döngü sağa doğrudur. Burada sağa doğru almış. Ama bizim uyguladığımız bir teknik değil. Biz hep sola doğru saat istikametinin tersine. Arkadaşlar burada da döngüsel olarak size yıldızın sarmasını göstereceğim. Şekil üzerinde göstereceğim. Bunu ben zaten videomda da Türk bayrağının A'dan Z'ye sarım diye YouTube'da paylaşmıştım. Onda da görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu çivilerin sarım yönü. Yine saat istikametinin tersi. Başlangıç yerimiz bakın yıldızın en uç orta kısmı ve en uç kısmı birden ikiye, üçten dörde, beşten altıya, yediden sekize, dokuzdan ona, on birden on ikiye. Arkadaşlar yıldızı sararken, çakarken özellikle çivilerin iki, dört, altı, bakın hepsinin altı olması lazım. bir, beş, bir, altı olduğu zaman zaten bu yıldız simetrik bir yıldız değildir. Doğru çakılmamıştır. Onun için muhakkak çivilerin eşitliğine önem, özen gösteriyoruz ve çiviler eşit olmak zorunda. En uca geldiğimizde en iç, en ucu içe geldik, en uç. Bu şekil bir bir gidiyoruz. En içe geldik, en uç. En uça geldik, en iç. Bu şekil başladığımız yere dönüyoruz. En son iki, birde ikiden bire olan kısımda sarımımızı tamamlıyoruz. Bu da yıldızın sarımı. Gayet kolay bir sarımdır ve görselliği de çok güzeldir. Dar olan yerlerde ne yapıyorsunuz? Az da yapabilirsiniz siz ama eşit yapın. üç yapın, dört yapın. Hepsini aynı kat yapın. Arkadaşlar döngüsel veya yıldız sarma tekniğimizi nerelerde uyguluyoruz? Daire, yıldız, kare, dikdörtgen, çokgen ve benzeri desenlerde bu teknik uygulanabilir. Yani uygulanacak diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela e, ne diyeyim, karede, dikdörtgende bir önceki dersimde gösterdiğim gibi düz sarım da yapabilirsiniz. Çokgenlerde bunu uygulayabilirsiniz. Yalnız dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar, çivi sayıları eşit değil ise desenlerde ne yapıyoruz? Yedirme tekniği ile çivileri eşitliyoruz. Yoksa en sona geldiğinizde diğer taraftan da en baş kısma gelemezsiniz. Arada bir, iki veya üç çivi olabilir. Çift sayıları eşit değilse, hangi çivi fazla ise o çiviyi az kullanacaksınız. Diğer taraftan fazla kullanmak şartıyla e, bu tekniklerde çivilerin sayısını eşitliyoruz. Bakın örnek olarak yıldızın Sarması, alt sargı yapılmış, üst sargı yapılıyor. Ne yaptık? Sola, yani saat istikametinin tersine doğru sarma işlemini yapıyoruz. Sadece bir desende komple yapacağınız gibi arkadaşlar. Mesela alttan ne yapılmış? Düz yapılmış. Süsleme olarak da bunu kullanabilirsiniz. Aldınız, çevirdiniz. Diğer kısımda da çeviriyorsunuz. Mesela bu balığın kuyruk kısmı. Bakın süsleme olarak da döngüsel tarzda eserler yapabilirsiniz. Mesela düz sarım yaptınız arkadaşlar. Düz sarım. Mesela uzun dikdörtgende, uzun karelerde ne yapar? Düz sarımda teller hoş gözükmeyebilir. Aralara süsleme atabilirsiniz. Benim örnek eserlerimde gayet güzel var. Mesela Subhanallah simetrik kaligrafi yazarken veya Allah lafzını Türkçe kaligrafi yaparken düz sarım kullandım. Üzerine de döngüsel sarım kullanarak eserimi süsledim veya güzelleştirdim arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Kolay gelsin.